Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Bolton'un çarşısındayım. Size yeni yıl hazırlıkları ile ilgili bir çekim gerçekleştireceğim. Şu an Bolton'un belediye binasının önündeyim. Bu bina belediye binası. Hatta bu binanın önünde bir 4-5 yıl önce Sylvester Stallone bir reklam filminde oynadı. Aynı kendi filmindeki gibi merdivenlerden koşarak çıkıyor ve arkasında insanlar onu takip ediyor. Aynı çekim burada da gerçekleşti. Keşke o zaman burada olsaydım. Burada değildim, kaçırdım, göremedim. Tadilatta sanırım bina. İsterseniz bunun içinde fotoğraf çekimi yaptırabiliyorsunuz. Bu çocukla annesi şimdi fotoğraf çektirecek. Arkadaşlar burası bir meyve bar. Burada taze sıkılmış meyve suları yaptırabiliyorsunuz kendinize. Buradan istediğiniz karışımı seçebiliyorsunuz. Taze meyvelerle hemen hazırlanıyor. Şimdi ben de bir tane kendime almak istiyorum.
Thank you. Kızım için bir tane günün içeceğini alıyorum. Cheeky Monkey'miş ismi. İçinde fıstık ezmesi, muz, portakal suyu ve yoğurt var. Kendim için de her zaman aldığım Green Glow'u alıyorum. Çok güzel, bayılıyorum. Çok lezzetli ve çok sağlıklı bir içecek. Ispanak, avokado, yeşil limon, elma suyu. Evet, bunlar var bunun içinde. Kızımın içeceği hazır. Ben aldım içeceğimi arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli. Şimdi bir kozmetik mağazasındayız. Aslında burası sadece kozmetik ürünleri yok. Aşağı alt katta da giyim var, çanta var, ayakkabı var. Bu bölümde de parfüm ve kozmetik var. Burası da belediye binasının akşam görüntüsü. Akşam ışıklandırma yapmışlar. Çok güzel görünüyor.